Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün behin bebeğimizin bacaklarıyla ve kollarını birleştireceğiz arkadaşlar. Yani vücut kısmındayız. Daha öncesinde iki tane bacak, iki tane de kolunu örmüştük. Onları köşeye alalım ve vücut yapımına başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Yani 1, 2, 3 adet zincir çektik. İkincisine batarak toplamda 6 tane sık iğne oluşturacağım. 4, 5 ve 6. Buraya hemen bir ilmek belirleyicisi takmak istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sırada her sık iğnenin içerisine çift batacağız. Sayıyı 12'ye çıkaracağız. Yani 6 tane sık iğne yapmıştık. Şimdi her sık iğnenin içerisine çift batarak sayıyı 12'ye çıkaracağız arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Şimdi bir sonraki sırada bir sık iğne, bir arttır yapıyoruz. Sırasıyla bir sık iğne, bir arttır, bir sık iğne, bir arttır, bir sık iğne, bir arttır. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir sık iğne, bir arttır ve her zaman sıra başına geldiğimizde arttırmayla bitiyor arkadaşlar. Şu şekilde arttırmamı yaptım ve bitti. Bir sonraki sıramız 2 sık iğne, bir arttır. Evet, bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Bir sık iğne, pardon, 2 sık iğne, arttır. Burayı tamamlayalım arkadaşlar. 2 sık iğne, bir arttırma sıramızı bitirdik. Şimdi 3 sık iğne, bir arttır, 3 sık iğne, bir arttır, 1, 2, 3, arttır. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. 3 sık iğne, bir arttır sıramızı bitirdik. Şimdi 4 sık iğne, bir arttır yapıyoruz arkadaşlar. 3, 4 ve arttır. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. 1, 2, 3, 4 ve arttır.
4 sık iğne bir arttır sıramı tamamladım. Şimdi son arttırmamızı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve arttır. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Sonra bacaklarımızı birleştirmeye başlayalım arkadaşlar. 5 sık iğne, bir arttır. Sırasını da tamamlayalım. 5 sık iğne, bir arttır sıramızı tamamladık. Şimdi bacaklarımızı birleştirmeye geçiyoruz arkadaşlar. Bunun için öncelikle 7 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve bacaklarımızı 6 tane sık iğne ile kapatmıştık. Şu şekilde koyuyorum. 6 tane sık iğne ile de birleştireceğiz arkadaşlar. Bir tane bacaktan, bir tane gövdeden, birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnem. Bir bacaktan, bir gövdeden alarak birleştiriyoruz ve 6. sık iğnem. Evet, şimdi 15 tane sık iğne öreceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Yine 6x ile 6 sık iğne ile diğer ayağımızı şu şekilde öne kısmı bakacak şekilde bakın şu şekilde bağlantısını sağlayacağım arkadaşlar. Bir tane bacaktan, bir tane gövdeden alacak şekilde şu ipi de şuradan yürüteceğim ben. Bu şekilde bağlantımızı kuralım arkadaşlar. 3, 4, 5 ve 6. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şu şekilde bağlanmış oldu. Şimdi sıra başına kadar burayı örelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi bu sıramızı düz bir şekilde örüyoruz. Bacakları birleştirdikten sonra düz bir şekilde örelim arkadaşlar. Ve gelelim. Bacak birleştirmeden sonra bir sıra düz bir şekilde ördüm. Şimdi bu sırada eksiltmemize başlayacağız arkadaşlar. 5 sık iğne, bir eksilt yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ördük arkadaşlar. Sıradaki ilmeğe batıp ipimizi alıyoruz. Tekrar bir sonrakine batıyoruz. Tekrar ip alıyoruz ve ikisini bir kapatıyoruz. Bir eksiltme yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bir eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. 5 sık iğne, bir eksilt olarak bu sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. 5 sık iğne, bir eksilt sıramızı tamamladık. Şimdiki sıramızda ise düz bir şekilde eksiltme ya da arttırma yapmadan düz bir şekilde örelim arkadaşlar. Düz bir şekilde örelim. Evet, düz bir şekilde ördük. Şimdi yine bir eksiltme yapacağız. 4 sık iğne, bir eksilt şeklinde bu sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. 4 sık iğne, bir eksilt. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. 4 sık iğne, bir eksilt şeklinde bu sıramızı da tamamlayalım. 1, 2, 3, 4, 1 eksilt. Sıra başına kadar eksiltmelerimizi yapmaya devam edelim arkadaşlar.
Zaten artık karın bölgesi oluşmaya başladı. Bu şekilde kesmeyle de bitirdik. 4 sık iğne bir eksilt yaptıktan sonra şimdi bu sıramızı düz bir şekilde örelim. Düz bir şekilde örelim arkadaşlar. Evet. Düz bir şekilde de ördüm. Arkadaşlar bu şekilde göstereyim. Bakın tavşanımızın gövde kısmı oluşmaya başladı. Şimdi bu sıramızda 3 sık iğne bir eksilt yapacağız. Şu şekilde burayı da tamamlayacağız. 3 sık iğne, 1, 2, 3 sık iğne, 1 eksilt. 1, 2, 3 eksilt. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. 2, 3, eksilt. Devam edelim. 1, 2, 3, eksilt. Kollarımızı birleştirmeden önceki son eksiltmemiz bu arkadaşlar. 1, 2, 3 ve eksilt. Eksiltmelerimiz bitti burada arkadaşlar. Şimdi 3 sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz. 3 sıra boyunca düz bir şekilde örüp kollarımızı birleştirelim. Birleştirmeye geçeceğiz arkadaşlar. 3 sıra düz bir şekilde örelim. 3 sıra düz bir şekilde ördüm. Şimdi artık kollarımızı birleştirmeye geliyoruz arkadaşlar. Bunun için örmeye devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğne ördüm. Şimdi kolumu alıyorum bu şekilde arkadaşlar. Bir koldan bir gövdeden olacak şekilde birleştirmemi yapıyorum arkadaşlar. Bir koldan bir gövdeden 4 sık iğne ile 2, 3 ve 4. Bu şekilde bakın birleştirmemi sağladım. Şimdi tekrar diğer kol kısmına kadar örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 sık iğne ördüm arkadaşlar. Diğer kolumu alıyorum. Yine aynı şekilde bir koldan, bir gövdeden 4 sık iğne ile birleştirmemi sağlıyorum arkadaşlar. Bu 2, bu 3, bu da 4. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kollarımızı birleştirmiş olduk. Geriye kalan 2 ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Hemen bir üst sıraya geçelim. Bir üst sırada 2 sık iğne, bir eksilt yapıyoruz. 2 sık iğne, bir eksilt. 2 sık iğne, 1 eksilt. 2 sık iğne, 1 eksilt. Bu sırayı bu şekilde tamamlayıp gelelim. 2, 1 eksilt. 1 sık iğne, 2 sık iğne, eksilt. 2 tane de sık iğnemiz kaldı. Onu da örelim. Evet arkadaşlar, şimdi düz bir şekilde son bir sıramızı örüyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Son bir sıramızı da düz bir şekilde örelim ve içini dolduralım. Gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sıramı da tamamladım. Tavşanımızın gövdesini doldurdum bu şekilde. Ve burada gövdemizin yapımı bitti arkadaşlar. Videonun sonunda beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kafa videosunda görüşürüz.